Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu video çekmedik. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Trifaz altmış üç V A S veya yüz V A S veya herhangi bir trifaz cihazımızın montajı sırasında panomuzu nasıl e, dizayn etmeliyiz, içerisinde neler yapmalıyız bunu göstereceğim. Aynı zamanda da ürünümüzün montajını yapacağız. Genel pano kurallarından bahsedeceğiz. Ürünümüzü şöyle bir kenara koyalım. Evimizin sigortası olarak düşünüyoruz bunu. Evimizin panosu. Pano içerisinde e, hem faz hem nötr kesicili trifaz bir sigortamız var. Sonrasında kaçak akım rölemize giriyor. Kaçak akım rölemizden sonra da sigortalarımız var. Oda sigortalarımız. Buradaki sigorta panosunda sadece bir tane fazı odamıza gidecek şekilde nötr baramıza gelecek şekilde nötr baramıza gelip oradan da sanki bu prizden enerjiyi alıyormuşuz gibi bir simülasyon yapacağız. Evimizin panosu. Burada sigortayı, yani sigorta, sonrasında kaçak akım rölesi ve e, odalara giden sigortalar. Bu cihazımızı nereye takmalıyız? Şimdi kaçak akım rölemizden tak- sonra takabiliriz, ortasına takabiliriz veya en başa takabiliriz. Bizim önerimiz burada ana sigortanızdan, yani bu nötr kesicili e, M C B, M C B diye geçen e, Circuit Breaker İngilizcesi, e, minyatür Circuit Breaker. Bu cihazımızdan sonra bizim e, voltaj koruma rölemizi, elektrik bekçimizi takacağız. Kaçak akım rölesinden önce takacağız. Buna dikkat edeceğiz. Çünkü arkadaşlar bakın burada bazı işaretler var. Mesela bu üründe bir sıkıntı yok. dört yüz volta kadar dayanıyor ama bazı ürünler iki yüz yirmi iki yüz otuz isteyebiliyor. Kaçak akım rölesi de hassas olduğu için dışarıdan gelen tehlikelere karşı kaçak akım rölemizi de korumak için bu ürünü kaçak akım rölemizin önüne takmamız lazım. Bundan kaynaklı da e, aralarına yer açıyoruz ve ondan sonra takacağız. Öncelikle şundan bahsedeceğim bu işlemi yapmadan önce. E, herhangi bir panoda genel kurallar gereği enerjimiz yukarıdan girer. Her ürüne eğer aksi belirtilmiyorsa her ürüne yukarıdan girer, aşağıdan çıkar. Alttan tekrardan yukarıya alınır. Yukarıdan tekrardan girer, aşağısından çıkar. Linyelere yine yukarıdan girer, aşağıdan odalara gider. Gelen nötr de e, nötr barasına takılır.
Bunu aksi belirtilmedikçe her zaman yapalım. Fakat şimdi burada ana sigortamızla kaçak akım rölemiz arasında takılacağı için Tomzn'da şöyle bir şey yapılmış. Daha işi kolaylaştırmak için bakın in yani giriş, out çıkış. Burada şu an aşağıdan giriş, yukarıdan çıkış şeklinde bir dizayn yapılmış. Bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor. Normalde şöyle düşünün. Alttan çıkış, yukarıdan giriş, alttan çıkış, yine yukarıdan giriş yapılmak yerine bu ürün araya geleceğinden dolayı alttan çıkan kabloları direkt buraya bağlayacağız. Yukarıdan da direkt kaçak akım rölesine bağlayıp kolay bir şekilde herhangi bir değişiklik yapmadan sistem içerisinde bağlantımızı yapacağız. Bunu yaparken de ana sigortamızı, enerji çıkışımızı buradan kapattığımızı kontrol edeceğiz. Hatta bunları da kapatalım, hepsini kapalı hale getirelim ki montajı yapalım. Ondan sonra voltaj ölçümlerini yapalım. Ee, nötr çıkışıyla alakalı, yani nötr bağlantısıyla alakalı herhangi bir sıkıntı olmamasını özenle kontrol etmemiz lazım. Çünkü eğer nötrde bir sıkıntı olursa, dikkat edin, iç taraftaki nötr diyorum, dışarıdaki demiyorum. Dışarıdaki nötrle alakalı bir sıkıntı olduğunda elektrik bekçimiz enerjimizi keser ve içerideki bütün cihazlarımızı korur. Ama bunun çıkışından sonra kaçak akım rölesinde veya nötr barasında herhangi bir sıkıntı olursa bizim ürünümüz bunu anlayamaz. Hiçbir ürün anlayamaz. Bundan kaynaklı da içerideki nötr bağlantılarına özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi montajlarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, montajı yaptık. Buradaki kabloları biraz daha düzenli hale getirebiliriz. Sonradan aşağıdan falan alıp buradan bir şeyler yapılabilir. Şu anlık burada örnek olması açısından ve size ürünü anlatabilmem açısından montajını yaptık. Şimdi hemen bir bakıyoruz, enerjimiz var mı? Evet, enerjimiz var. Şu an burada enerjimiz vardı zaten.
Şimdi enerjimizi açıyoruz. Unutmayalım arkadaşlar, aşağıdan giriş, yukarıdan çıkış. Yani normal şeyler gibi bu tersten çalışmıyor. Yukarıdan giriş aşağıdan yaparsanız ışıklar bile yanmaz. Bilginiz olsun. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yukarıdan çıkışımızı aldık. Ona göre kaçak akım rölemize bağladık. Burada da yine faz var mı yok mu kontrolünü sağlayabilirsiniz. Şimdi nötrümüz doğru yerde. Nötrümüz en solda arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bu arada montaj ile alakalı bazı kurallar. Nasıl pano yapımında yukarıdan giriş aşağıdan çıkış yapmamız gerekiyorsa her zaman kabloları da ona göre L bir, L iki, L üç kahverengi, siyah, beyaz. Bunun sırası her zaman aynıdır. Bu global bir kuraldır. Buna uyalım. L birimiz yani R fazımız kahverengi, L ikimiz S fazımız siyah, L üçümüz yani T fazımız da beyaz renkte olması lazım. Bunu panomuzu yaparken dikkat edelim. Ona göre hani sizden sonra müdahale edecek herhangi bir elektrikçi arkadaşımız ta buralardan müdahale ederken gözü kapalı müdahale edebilmesi lazım. Renkler, düzenler, bunların uyumu hepimiz için iyi. E, genel bir kurala bu şekilde uymak lazım. Üstünde N yani nötr elektrik bekçimizin üzerinde yazıyor. Girişini buradan verdik. L bir, L iki, L üç yukarıdan yine aynı şekilde aldık. Kaçak akım rölemize geldi. Böylelikle kaçak akım rölemizi de yine korumuş olduk. Bu arada bakın, nötr girişimiz buradan ana sigortamızdan elektrik bekçimize geldi. Buradan çıktı, kaçak akım rölemize geldi. Eğer bu bağlantıyı direkt nötr barasından alırsanız kaçak akım röleniz ikide bir atar. O yüzden bizim elektrik bekçimizi, yani Tomzn marka elektrik bekçiyi arada seri olarak ana sigortadan sonra seri olarak sisteme bağlamamız lazım. Sonrasında kaçak akım rölesine gelmesi lazım. Şimdi kaçak akım rölesinden sonra bu sigortalara geliyor ve L bir fazına bağlı bir tane prizimiz var. Bu arada cihazımızdan da şu şekilde bahsedeyim. Arkadaşlar cihazımızda ayarlarıyla alakalı bilgi vereceğim. Bakın burada L bir, L iki, L üç ve burada bir tane daha akım ışığımız var. Bunlar bazı versiyonlara göre yeşil veya kırmızı olabiliyor. Şu anki versiyonda hepsi kırmızı olacak şekilde.
Sadece L bir ışığı yanıyorsa burada bu V A S modelimizde özellikle tümleşik ve ayrışık koruma modları var. Sadece L bir ışığımız yanıyorsa şu an tümleşik modda, yani herhangi bir fazda bir sıkıntı olursa ona göre bütün fazları birden kesecek şekilde çalışır. Bizim evimiz için eğer evimizde üç yüz seksen voltluk, yani üç fazı da kullanan cihazımız varsa, üç yüz seksen voltla çalışan cihaz ve iki yüz yirmi voltla iki yüz otuz voltla çalışan cihazlarımız birlikte çalışıyorsa burada senkron modu kullanmamız lazım. Senkron modu kullandığımızda bu ışık yanar. Asenkron modu kullandığımız zaman da her fazı ayrı ayrı kontrol eden mod çalışır ve burada bu üç ışık da yanar. Bunun yeşil veya kırmızı olmasının herhangi bir anlamı yok zaten. Herhangi bir arıza durumunda ekranda ışığımız çıkıyor. Şimdi bu arada şunu yapalım. Bu bizim test prizimiz. Buradan herhangi bir odamızı temsil ediyor. Enerjimizi verdik. Bakalım burada enerjimiz var mı? Burada da enerjimiz var. Şimdi bunu açalım. Bakın enerjimiz var. Buradaki ışığından belli oluyor. Şu an bu bizim herhangi bir odamızın prizi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunu çıkartalım. Bu prizin bu işe yaradığını gösterdik. Şimdi cihaz ayarlarından bahsedeceğim. Cihaz ayarlarımıza sete basarak giriyoruz. P bir cihazımızın açılış süresi, yani bir elektrik kesintisi yaşandığı zaman cihazımızın kaç saniye bekleyip açılacağı. Yani şöyle gösterelim. Mesela şunu kapatalım. Tekrardan açalım. P bir süresi kadar sayar. Yani on saniye. Bunu bazı elektrik kesintilerinde kullanabilirsiniz. Elektrik kesildiğinde hemen açılmasın gibi bir düşünceniz varsa ona göre bekletebilirsiniz. Yalnız şöyle düşünün. Elektrik kesintisinde hemen işte on saniye sonra hemen enerjiyi vermez. Eğer voltajlar doğruysa on saniye bekleyip öyle verir. Eğer voltajlar doğru değilse, yani yüksekse, tehlikeli seviyedeyse P bir süresini bekler. Sonra da voltaj koruma sürelerini bekler. P bir süresi açılış bekleme süresi. U birimiz iki yüz yetmiş volt, yani yüksek voltaj koruma değeri. Bunu iki yüz elli civarlarında yapıyoruz. Genelde Elektronik cihazlarda cihazların sağlıklı çalışma voltajı olarak aksi belirtilmedikçe genelde yüzde yedi, sekiz, yüzde ona kadar bu tolere edilebilir bir değer. Bu değeri tabii ki daha da düşürebilirsiniz. Ne kadar? Yani iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk beş o civarlarda düşürebilirsiniz. Bölgenizdeki elektrik sağlıklıysa düşürebilirsiniz. Ama şunu da unutmayın, düşürdükten sonra voltajları iyi kontrol etmezseniz kesinti fazla yaşanabilir. O yüzden bunu iki yüz elli seviyelerinde genelde şey yapıyoruz. Trafoya yakın yerlerde biraz daha yüksek olabilir. Bunu yani iki yüz yetmişe kadar çıkartabilirsiniz ama şunu unutmayın. iki yüz yetmişten ne kadar aşağıda tutarsanız, yani iki yüz kırka kadar, iki yüz hatta iki yüz kırk demeyeyim, iki yüz kırk beşe kadar ne kadar aşağıda tutarsanız o kadar iyi olur. Bunu unutmayalım. U biri iki yüz elli yaptık. Sonrasında U ikiye geçiyoruz. Bunu her zaman az önceki voltaj koruma değeriydi. U iki değeri ise voltaj kurtarma değeri. Yani U bir değeri iki yüz elli, yani voltajınız iki yüz ellinin üstüne çıktığında enerjiyi kesecek ve tekrardan enerjiyi vermek için iki yüz kırk beşi bekler. Tamam mı? Yani U iki değerini, kurtarma değerini bekler. Bunu unutmayalım. Bunu anlayalım. Ayarlarımızı ona göre yaparız. U ikimiz iki yüz kırk beş. Bunu U üçe geçelim. U üç de şu anlama geliyor. Kurtarma sayacı. Yani hani dedik ya az önce U bir değerinin koruma değerinin üstüne çıkar. Kurtarma değerinin altına indiğinde, yani iki yüz kırk beş voltun altına indiğinde on saniye, ben şu an on yaptım. Siz bunu on beş, yirmi, otuz yapabilirsiniz. on saniye bekleyecek ve enerjiyi tekrar verecek. U üç değerimiz bu. U dört değerimiz de aksiyon süremiz. Yani voltajımız yükseldiğinde ne kadar süre sonra bunu kesecek. Enerjimizi ne kadar sürede kesecek aksiyon süremiz. Bunu düşürebildiğimiz en düşük yere getirmemiz lazım. Bu ürünümüzde sıfır nokta bir saniyeye kadar düşürebiliyoruz. Başka ürünlerimizde bir saniye olabiliyor. Sıkıntı yok. Bunu düşürebildiğimiz en düşük bir saniye olur. Bu üründe sıfır bir destekliyor. sıfır bir olur. Ona göre düşürebiliriz. Şimdi U beş değerine gelelim. Bu da düşük voltaj koruma değeri arkadaşlar. Yani voltaj düştü. O sırada elektronik cihazlarınızın varistörleri veya başka işte parçaları yüksek akım çekmeye çalıştı ve sıkıntıya düşecek. Orada da enerjiyi kes-, enerjiyi kesecek ki cihazlarınız korunsun. Bunu da genelde mesela trafodan çok uzaksınızdır. Ona göre böyle yüz yetmişe kadar düşürebilirsiniz ama bunu iki yüz seviyelerinde tutmanız iyidir. Voltaj koruma değeri. Şimdi voltaj kurtarma değerine gelelim. Voltaj kurtarma değerinde iki yüz beş, yani şöyle düşünelim. Voltajımız iki yüzün aşağısına indi. Sonra iki yüze geldi. Tekrardan enerji verme, kurtarma sayacının başlaması için iki yüz beşin üstüne çıkması lazım. Yani voltajın normale dönmesi lazım ki Kurtarma sayacımız yani U yedideki sayacımız başlasın. Bunu da yine ona getiriyoruz. Yani iki yüz beşin üstüne çıktı. on saniye sayacak ve tekrardan enerjiyi verecek. U sekize geçelim. Düşük voltaj koruma değerinin aksiyon süresi. Bunu da yine en düşük seviyeye getirebiliriz. Voltaj yükseldiği anda enerjiyi kessin. U dokuz değerimiz arkadaşlar, U dokuz değerimiz voltaj kalibrasyon değeri. Ürünlerde kalibrasyon var. Voltaj ve akım kalibrasyonu var. Şunu şimdi bu şu anda ellemiyoruz bunu. Çünkü şöyle düşünelim. Cihazımızı kullanmaya başladık. İlk kurulumda bir voltmetre ile baktık. Değerlerine baktık. Bizim voltmetremizde mesela iki yüz otuz beş gözüküyor. Cihaz üzerinde de iki yüz otuz beş, iki yüz otuz dört veya iki yüz otuz altı gözüküyor. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Çünkü neredeyse aynı ama kullanmaya başladık. iki üç sene sonra gitti. Tekrardan bu değerler değişti. Bundan kaynaklı kalibre edebilir ve değerleri normal kendi değerine yani doğrulayabiliriz, düzeltebiliriz. Voltmetre ile eşitleyebiliriz. Ondan sonra da uzun yıllar yine kullanmaya devam edebiliriz. Kalibrasyon özelliği güzel bir özellik ve cihazı uzun yıllar boyunca kullanmamızı sağlar. Normalde olmasaydı voltaj yanlış gösterdikten sonra gidip bu cihazı çöpe atmanız gerekirdi. Bu U dokuz değerini ellemiyoruz, dokunmuyoruz. Eğer voltajlarda bir değişiklik sezersek veya voltmetre ile kontrol ettiğimizde bir yanlışlık görürsek o zaman düzeltiriz. Bunun da şeyi bir önceki videomuzda, iki önceki videomuzda veya önceki videolarımızda var. Kalibre etme, voltaj kalibrasyonu nasıl yapılır diye kanaldan bulabilirsiniz. U on değerimiz, U on değerimiz şu anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi trifaz sistemimiz var. L bir, L iki, L üç fazları. U on değeri voltaj dengesizliği koruma değeri. Yani şöyle yapalım. üç yüz seksen voltta bir cihazımız var. Bütün fazları kullanıyor. üç yüz seksen voltta çalışıyor. Eğer fazlar arasında belli bir voltaj farkını geçerse cihazımıza zarar verebilir. Bundan kaynaklı da U on değerini ona göre tavsiye edilen değerde, yani yaklaşık böyle üç yüz seksen voltsa cihaz hassasiyetine bağlı bir şekilde kırka otuz beş yapabiliriz. Ben eğer evde iki yüz yirmi volt cihazlarınız varsa bunu altmış civarına getiriyorum. Yani ne oluyor? Voltaj arasındaki fark, yani L bir ile L iki mesela bu iki yüz elli seviyelerine geldi veya iki yüz kırk sekiz seviyelerine geldi. Hatta bunu şöyle yapalım. elli beş seviyelerine getirelim. Şöyle oldu. Mesela bu iki yüz elli seviyelerinde voltaj. Buradaki voltaj eğer yüz doksan beşin altına düşerse Enerjiyi keser tüm sistemdeki. Bu sadece tümleşik korumada çalışır. Asenkron modda bu çalışmaz. Ona göre bunu ayarlayabiliriz. Voltaj dengesizliği değeri. Evinde sadece iki yüz yirmi voltla çalışan cihazlarınız varsa evinizde bunu altmış seviyelerine, elli beş seviyelerine ayarlayın ve zaten asenkron modda çalıştıracağınız için de bunun bir önemi yok ama yine de ne olur ne olmaz elli beş altmış seviyelerinde kalsın. Şöyle altmış yapalım. U on biri de elli beş yapıyoruz. Bu da ne anlama geliyor? Voltaj dengesizliği kurtarma değeri. Bu da şu anlama geliyor. Eğer voltaj farkı altmışa çıktı, yani birinci faz veya ikinci faz işte iki yüz elli oldu. Diğeri de yüz doksanın altına indi. Enerjiyi kesti ya. Enerjiyi tekrardan vermesi için aradaki farkın elli beşe düşmesi gerekiyor. Yani şöyle diyelim. Yüksek olan voltaj iki yüz elli olsun. Düşük olan voltaj yüz doksan beşe geldiği anda, yüz doksan altıya geldiği anda elektriği tekrardan evinize verir. U on iki değerine geliyoruz. U on iki değeri de arkadaşlar faz sırasıdır. Faz sırası yine üç yüz seksen voltla çalışan ürünler için geçerli. üç yüz seksen voltla çalışan ürünler için daha doğrusu önemli. Ee, mesela genelde bizim karşılaştığımız durumlar, eğer bir motor çalıştırıyorsanız L bir, L iki, L üç geliyor. Trafoda bir çalışma yapıldı ve L bir, L üç, L iki şeklinde döndü. Sizin motorunuz ters dönmeye başlayacak. Bu tarz durumlardan korunmak için bunu on durumuna getirebilirsiniz. Ama evinizde sadece iki yüz yirmi voltla çalışan cihazlar varsa bunu off durumda tutun. Şimdi C değerlerine geçiyoruz. Şimdi şu anki ürünümüzde tekrardan gelelim. Şu anki ürünümüzde C bir değeri var. Yeni bazı ürünlerimizde veya e, versiyonu farklı bazı ürünlerimizde C bir A, C bir B, C bir C değerleri var. Bu ne anlama geliyor? Faz bir, faz iki ve faz üç üzerinden geçen akımları ayrı ayrı ayarlayabiliyoruz. altmış üç V A S kullanıyoruz. altmış üç amper mesela, bunu şöyle düşünün. Önceden şunu yapıyorduk. Herhangi bir fazda kırkı geçtiğinde veya otuzu geçtiğinde işte kapat diyebiliyorduk. Bunda fazları farklı farklı ayarlayabiliriz. C bir A, C bir B, C bir C. Bu da ne oluyor? Ev içerisinde dağılan sigortalarımız üzerlerinde mesela ikişer ikişer dağıtıldı diyelim. Her birine diyoruz ki mesela onar onar ayarlayalım veya işte şundan on geçsin, bundan yirmi olduğunda kapatsın, bundan otuz olduğunda kapatsın gibi ayarlar yapabiliyoruz. Bu ayarımız yoksa bu değerimizi, C bir değerimizi evimizin ana sigortasının değeri kadar, yani kırk seviyelerinden bir amper düşük şekilde tutacak şekilde yapabiliriz. Genelde kırk oluyor. Bakın burada da kırk yazar.
Ee, bu arada bu kaçak akım rölesinin hani akıma dayanma kısmı kırk amper. kırk amper değeri değil de otuz dokuz amper seviyelerinde bunu tutalım. Burada da C yirmi beşimiz yazıyor. C yirmi beş zamanla hani C tipi bir dalga tipine hizmet verdiği için yirmi beş amper uzun süre çalışması lazım ki bunu termik olarak bu sigortayı enerjiyi kapatsın, yani devreyi açsın. Bu sebeple C biri otuz dokuz seviyesinde tutabiliriz. Bu eğer C bir A, C bir B, C bir C şeklinde olsaydı bunu yirmi beşer ayarlayabilirdik veya işte evimizdeki kullandığımız cihazların çektiği akıma göre ayarlayabiliriz. Tekrar söylüyorum, C bir A, C bir B, C bir C fazların teker teker akım değerleri, ona göre farklı farklı değerler koyabiliriz. C ikiye geçiyoruz. C iki kurtarma değeri arkadaşlar. Bu da ne anlama geliyor? Enerjiyi kesti, yüksek bir akım geçti. Mesela otuz dokuzu geçti. kırk beş amper akım geçti. O arada enerjimiz kapandı ve enerjinin tekrardan geri verilmesi için bu kadar süre bekleyecek. Bunu yine on beş on o civarlara getirebiliriz. Ya da on saniye, on beş saniye isteğinize bağlı olarak getirebiliriz. Sete bastık, C üç. C üç değeri aksiyon süremiz. Mesela otuz dokuz amper yapmıştık C bir değerini, koruma değerini. Burada C bir değerini eğer akımımız geçerse, mesela kırk beşe ulaştı, kaç saniye sonra bunu kapatsın. Burada da şimdi bazı ürünlerde, motorlarda özellikle ilk kalkış anında, ilk çevrilme, ilk başlama anında biraz yüksek akım çeker. Bu sebeple akımın normal seviyeye oturması için biraz beklememiz lazım. Bu sebeple evinizdeki akım koruma değerini üç beş saniye seviyesinde tutun. üç saniyeden beş saniyeye kadar tutabilirsiniz. beş saniye yaptım. Yani şöyle olacak. Akım otuz dokuzu geçti. otuz dokuzu geçtikten sonra beş saniye bekleyecek ve enerjiyi kapatacak. Sonra C iki değeri kadar bekleyip enerjiyi tekrardan verecek. C dörde geçiyoruz. D, C dörtte akım kalibrasyonu değeridir. Eğer akımlarda bir yanlışlık görürseniz önceki videolarda çektiğimiz gibi akım kalibrasyonunu yapmaya çalışabilirsiniz. Çok gerekmeyecektir ama eğer bir yanlışlık sezdiniz, hassas bir şey ölçecektiniz, farklı ölçtü gibi bir şeyler oldu veya çok yanlış gösterdi, zamanla değişti, bunu kalibre edebilirsiniz. C beş değerimize geliyoruz. C beş de yine önceki videolarımızda var. Tekrarlı akım arızası koruma sayısı. Yani şöyle düşünelim. Az önce akım değeri ne dedik? İşte otuz dokuzu geçti, kapattı. Bir cihazımızda bir sıkıntı var. Yüksek akım çekiyor. Bu durum tekrarlandı, tekrarlandı, tekrarlandı. Kaç seferden sonra enerjiyi tamamen kapatsın. Normalde biliyorsunuz cihazımız otomatik kurmalı. Voltajda, akımda tekrardan enerjiyi kendi sayaçları sonrasında tekrardan veriyor.
Fakat akım arızasını eğer bunu gidip işte beş yaparsak mesela beş seferden sonra enerji tamamen kapanır ve buradaki düğmeden elle açılmadan tekrardan açılmaz. Veya elektriğin gitmesi lazım. Elektrik giderse tekrardan açılır. Bunu off duruma getirebiliriz veya biraz yüksek tutabiliriz. Bu bir saatlik içerisinde olan, bir saat içerisindeki olan arızaları sayar. Yani üç bin altı yüz saniye içerisinde eğer işte on kere akım arızası olursa enerjiyi tamamen keser. Bunu off duruma da getirebiliriz. Ben off'ta kullanıyorum. Veya böyle on beş, on yedi o seviyelere getirebiliriz. Set tuşumuzla tekrardan geçiyoruz. Rel ayarımız, yani senkron asenkron, yani tümleşik veya ayrışık koruma modu. Dediğim gibi bu eğer evinizde sadece iki yüz yirmi ile çalışan cihazlar varsa asenkronda durmalı. Sadece üç yüz seksen voltla çalışan cihazlarınız varsa senkronda, yani tümleşik korumada durmalı. Eğer üç yüz seksen ile iki yüz yirmi volt cihazlarınız birlikte çalışıyorsa yine senkronda durmalı. Senkron modda. Çünkü niye? Fazın biri gittiğinde üç yüz seksen voltla çalışan cihazınıza zarar vermesin diye. Şimdi bunu asenkrona çeviriyoruz. Ayarlarımız bitti. End diyoruz. Şimdi cihazımız tekrardan başlayacak. Basılı tutalım. Niye tekrardan başlıyor? Çünkü modunu değiştirdik. Modunu değiştirdikten sonra şuradaki ışıklar üç taneye çıkacak. Burada eğer voltajlarda bir şey oldu, kesildi diyelim. Hangi faz kesilirse burada o ışık sönecektir. Ee, genel olarak ürünümüz bu şekilde. Ee, yine herhangi bir sorunuz olursa açıklamalar kısmından bize yazabilirsiniz. Ee, bazen şöyle durumlar oluyor arkadaşlar. Nötr girişi solda. Bakın solda. Ee, gidip nötr girişini farklı yerlere takıp ondan sonra hani farklı değerleri burada görebilirsiniz. Bu yanlıştır. Nötr girişini kontrol edelim. Şöyle düşünelim. Buradaki değerler nötrle faz arasındaki ölçümlerdir. L bir ile nötr arası, L iki ile nötr arası, L üç ile nötr arası. Şimdi gidip nötrü başka bir yere taktığımızda ne olur? Gider bizim enerjimizi L bir ile N'yi hep ölçtüğü için, L iki N hep N arasında ölçtüğü için şöyle düşünelim. Nötrü şuraya takmış olsaydık L birimiz üç yüz seksen seviyelerinde gözükürdü. L ikimiz iki yüz yirmi iki yüz otuz civarlarında gözükürdü. L üçümüz yine üç yüz seksen seviyelerinde gözükürdü. Burada anlayalım ki nötrü yanlış yere takmışız. Ee, genel bir sağlıklı montaj bu şekilde. Ee, burada trifaz için pano düzenlemeyi ve e, trifaz elektrik bekçisini takmayı gösterdik. Sorularınız olursa yorumlara bekliyoruz. Umarız faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.